Arkadaşlar merhabalar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte Support Natalia oynayacağız.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bakalım nasıl bir gidişat olacak göreceğiz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Sizlerle beraber bakalım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Takımımızın durumu bu şekilde, rakip de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Nasıl bir pikler yapıldı ben de bilmiyorum ama bakalım. Çok fazla bir deneyimleri olduğunu zannetmiyorum rakipte. Her kurt solo yapılıyormuş. Yeni bir adet kesildi herhalde.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Bakalım nasıl bir gidişat olacak. Ben de meraklı gözlerle sizlerle oynayacağım bakalım. Sizlerden ricamız tabii ki de her zamanki gibi like'larınız ve yorumlarınız her zaman bekliyor olacağım. Bilginiz olsun. Çıkacağım ortaya.
Kader beni böyle sürükledi.
Çıkmadı, tamam. Şimdi ilk önce sürat botundan başlayacağım.
Geri çekil.
Tigreal var. Boş bana atıldığı için arkadaşlar bu arada.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Moskova'yı düşürebilir miyim ona bakacağım ilk önce. Tabii ki de.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Görüşürüz koçum. Seninle uğraşamayacağım. Yolumun üzerindeydin çünkü. Selam. Ne haber?
Bizler karanlık içinde
Of, fena. Gus'un geldiğini görmedim.
gerçek belki ölümde saklıdır.
Bunu alacağım.
Peki
İlk kill'imi benim almam gayet güzel. İlk kanı hepsi sürekli ben akıttığım için maçlarda. Çok normal karşılayabilirim bu durumu. Sesim arkadaşlar biraz size bozuk geliyor olabilir.
kendimi adalet yolunda buldum.
Yani kendi ses tonumdan bahsediyorum tabii ki bu durumda. Su içmedim. İşten geldim. Ayıptır söylemesi. Aceleyle bir video çekiyorum sizlerin huzurunda. Selamünaleyküm. Güzel bir otohook denemesi. Acaba tekrar bir Moskova'ya gitsem ne olur?
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Bana bir keser mi? Ben merak ediyorum. Meraklı gözlerle bir bakalım. Aa, başarısız olduk ya. Tüh. Neyse aşağıda herhalde kaplumbağalar.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Tigreal oynamışlar. Cyclops gidici gibi. Oraya ben yetişirsem her kurtu da alabilirim.
Peki gerçek nedir? Düşman katledildi. Kader beni böyle sürükledi.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel kestik.
Hayat ne kadar kısa.
Tertemiz yani. Gus bizi kesmişti. Biz de kestik. Hadi bakalım. Kesmemişti daha doğrusu bizi. Moskov yanlışlıkla kesmiş. Ben bir an Gus kesti zannetmiştim. İyi. Şimdi hızlı bir şekilde yukarıya doğru akalım. Bakalım ne yapacağız. Yukarıya doğru.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Gel babuş. Ha, sen burada mısın?
Kader beni bu yola sürükledi.
Aa, yanlış attım. Neyse, sıkıntı yok. Nasıl görüş ala ala geliyorlar yavrum. Benim için neler yapıyorlar.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Güzel kestik. Tekrar bir Helkurt'a gitsem tekler miyim diye düşünüyorum da.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
O biraz zor gibi gözüküyor.
Hayat ne kadar kısa.
Seni bir daha keseyim. İçim rahat etsin. Şöyle.
Geri çekil.
Hemen şuradan aşağı doğru kayalım. Kaplumbağa diyorsun da hocam Helkurt var. Helkurt olursa da işin rengi değişir.
Düşman katledildi.
Biraz da biz vuralım bari. Hasar maksat gelsin. Tamamdır.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Selam.
Peki gerçek nedir?
<laughs> Güzel gelişmiş. Oo, ulti ulti. 2 ulti yedik. Tigreal benim için ulti atması da güzelmiş aslında.
Takım arkadaşın katledildi.
Beyin nöronlarını görüyoruz en azından birazcık. Çalışmadığını görüyorum daha doğrusu, öyle diyelim. Ve buna rağmen hal düşmüş, evet, Hanabi düşmüş.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Hanabi düşmüş. Sonuçta boş bana tam bir ülke olarak
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
geleceğim mi koçum? Gel de seni bir sikeyim.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Tamam, gizli formumuza geçtik. Yve buradaydı. Bakayım Yve'ye gidebilecek miyim?
Peki gerçek nedir?
Elim bir an ıslandı. Tüh, yanlış bastım.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim. Her şey
Aa, adam sadece
Gerçek belki
var ya, Moskova'nın saldırı hızı çok fazla iş görüyor ya.
Ama Moskova'yı düşürmek dururken Tigreal'ı düşünmek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama görelim. Hala kule altında fight yapmaya çalışıyor. Halen yapmaya çalışıyor derken öldü. Çok normal. Türkiye'de oynamak bu yüzden zor işte.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Biraz paslanmışım Natalia. Nasıl bir reaksiyon vereceğimi de bilmiyorum. Hatalarım oluyorsa kusura bakmayın beyler.
Kader beni bu yola sürükledi.
Erkurt kule altından çıkmıyor ki hocam. Çıksa en azından bir şey yapacağız ya.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Gizle bastı. Burada dolanıyor. Ne haber? Ben geldim. Hop. Doğrudan mide doğru yönelelim. Gustav orada, Moskov da orada. Ben bir hızlı bir şekilde gitmeye çalışayım.
Her şey yalan. Kendimi adalet
Tigreal çok güzel görüş verdi ama oraya. Adam salmıyor ki şunu.
Peki
Salmıyor ki şu kule altından bir çıksa ağzını yüzünü kıracağım.
ölümde.
Muazzam skill'ler. Oo. Bakayım 0-2.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Cırmalamaya çalışıyoruz birazcık bakalım. Şimdi avcı darbesini çıkalım.
Takımın bir kule yıktı. Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Gizle basamadık.
Kendimi adalet yolunda. Her şey yalan.
Oo, babuş.
Her şey yalan.
Çok fazla vuruyorsun sen.
Düşman katledildi.
Ben şu yengeci alabilir miyim?
Düşman katledildi.
Bana daha çok lazım şu an reis.
Kader beni bu yola sürükledi.
Yukarıdaki minyonlar heba olmasın, boşa gitmesin, biz alalım bari. Boşuna mıydı orada şey yapıyorlar.
Düşman katledildi.
Fight yapıyorlar. Hiç girmeye gerek yok. Hemen şöyle. O minyon nasıl bana düşmedi lan?
Hayat ne kadar kısa.
Sen bana nasıl... <laughs> Vallahi şaşkınım. Adam beni kesme derdinde ya.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Buraya kadar. Kana susamış.
Bizimkiler lord almış, haberim yok.
Takımın bir kule yıktı.
Bir giriş yapsam.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Moskova yukarıda yatıyor benim gelmemen binayı. Seni şöyle alalım. Orta sahalarda.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Kader beni bu yola sürükledi.
Ya o stun'ı yemeyecektim arkadaş ya.
Ezip geçti. Belki ölüm bir seçenek. Buraya kadar. Kana susamış.
Üçü birlikte stun yiyor ya. Çıksana koçum, vurma vurma herife. Gusa...
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Moskova fazla yürek yiyor ya.
Hayat ne kadar kısa. Peki gerçek nedir?
Acı Moskova yok ya. O bunu kesemeyiz.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Bana geliyor. <laughs> Gördüm.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Şu arkadaşa bir uzaktan deneyeyim diyecektim. 3 kişi oldu.
Bana her şey yalan.
Hocam sen benim neye bina yer geldin gördün lan? Allah'ım yarabbim.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Moskova oralı diye oyunu bitirme derdinde. Bizimkiler ne zaman uyanır bakalım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Hadi Tigreal geri zekalı, onu çözdük de. Size ne oluyor amına?
Kader
Nereye gitti lan herif? Ölmüş, iyi. Bus mu açık kaldı? Mal. Her bus mal olacak diye bir kural vardır zaten. Bu sefer de hiçbir şey yapmadan oyun kazandım. Demek ki oyunun amacı arkadaşlar herhangi bir emek vermek değilmiş. Bodozlama dolanın kazanıyorsunuz. Zaten şöyle baktığımız zaman hiçbir şey yapmadığımız ortada arkadaşlar. Ne yapalım ki yani? İsterse rakip bana ne amına koyayım. Fitnesin hiç umurumda değil. Bak onun içinde böyle çözüm var. Böyle. Bunu yaparsın. Bak hiçbir şey yapmadan oyun kazanıyorsun. Ne kadar mantıklı, gördün mü? Evet. Emeklerimizin boşa çıkacağı yeni bir maç bu kadardı arkadaşlar. Sizce Moonton adaletli bir eşleştirmeyle doğru bir eşleştirme yapıyor mu? Sizlerde kalsın bu yorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.